Merhaba, bugün sizlere akvaryum dünyasının en enerjik ve dikkat çekici balıklarından biri olan Kenyi Cichlid, yani Maylandia lombardoi'den bahsedeceğim. Bilimsel adı Maylandia lombardoi olan bu türün anavatanı Afrika kıtasındaki Malawi Gölü'dür. Doğal yaşam alanı kayalık bölgelerdir, bu yüzden akvaryumda da bol kayalık dekor tercih edilir. Malawi Gölü'ndeki Mbuna grubuna aittir. Ayrıca bu grup, renkli ve agresif davranışlarıyla bilinir. Dişi ve genç bireyler açık mavi zemin üzerine koyu mavi çizgilidir. Bu renk farkı, onları ayırt etmeyi kolaylaştırır. Ortalama boyları on on iki santimetre. Erkek Kenyi Ciklet büyüdükçe parlak sarı renge döner. Boyu ise yine on on iki santim arasına kadar büyüyebilir. Dikkat edilmesi gereken nokta, renkler, akvaryumun ışık koşullarına ve stres seviyesine göre değişebilir. Kenyi Ciklet bölgeci, territorial bir türdür. Erkekler özellikle üreme döneminde çok agresifleşir. Kendi türünden diğer erkekleri kovalayabilir. Akvaryumda tek erkek, birkaç dişi bulundurmak en sağlıklısıdır. Mbuna türleriyle, örneğin zebra, yellow laboratuvar, birlikte bakılabilir ama alan iyi bölünmelidir. Akvaryum koşullarından bahsedelim. Tank hacmi, en az yüz elli litre. Sıcaklık, yirmi dört yirmi yedi C, pH, yedi nokta beş sekiz nokta beş, alkali suyu severler. Dekor, bol kaya, mağara, saklanma alanı. Taban malzemesi, ince kum veya mercan kırığı, pH'ı yükseltmeye yardımcı olur, filtrasyon güçlü olmalı çünkü aktif ve fazla atık üreten balıklardır. Kenyi'nin beslenmesinden bahsedecek olursak, doğal olarak otçuldurlar. Spirulina bazlı yemler, sebze püreleri, bitkisel granüller önerilir. Çok proteinli yemler, örneğin kırmızı kurt, karides, sık verilirse sindirim sorunları olabilir. Son olarak ağızda kuluçka yapan türdür. Dişi yumurtaları ağzında üç dört hafta taşır. Bu süre boyunca dişi yemek yemez ve yavrularını ağzında korur. Yavrular çıkınca saklanabilecek alanlar, küçük taş araları, yosunlar olmalı. Kısa bir bilgi. Kenyi dişileri yavrularını korumak için haftalarca aç kalabilir. Gerçek bir anne fedakarlığı. İzlediğiniz için teşekkürler, sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Video ilginizi çektiyse ve daha fazla video için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.